Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 31 Ağustos 2020 günlerden pazartesi, saatlerimiz 14.04'ü gösteriyor. Hepinize yeni günde, yeni haftada ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Arkadaşlar 31 Ağustos 2020 pazartesi günü gündüz yarışları Bursa'da koşulacak 9 koşuluk programla start alıyor. Burada birinci altılı ganyan analizimizi vermiştik. Sıra geldi Bursa ikinci altılı ganyan analizimize. Yine akşam yarışları Elazığ'da koşulacak 9 koşuluk programla tamamlanacak. Burada da sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz olacak. Bursa at yarışı analizlerimizin ardından Elazığ birinci ve Elazığ ikinci altılı ganyan analizlerimizi izleyebilirsiniz. Öncelikle Bursa birinci altılı ganyan analizlerime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek vermelerini, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi olmalarını rica ediyorum. Özellikle at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler diyerek ben Bursa birinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Bursa ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Bursa 9 koşuluk program var. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla başlayacak. İki yaşlı İngiliz safkanlarının 1100 mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışı, dişlere mahsus yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Arkadaşlar altılı ganyanın ilk ayağında benim öncelikli ismim 7 numaralı Profond isimli safkan, beğenimi kazanan bir isim oldu. Özellikle işlerinde beğendiğim bu Stranger temsilcisi bugün Tolga Yıldız idaresinde birinciliğe yakın görünüyor. Yalnız maiden yarışı olması sebebiyle yine 1 numaralı Business Class beğenimi kazanan, pedigrisini beğendiğim bir safkan Okan Gökçe idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 6 numaralı Past Paris isimli safkan bugün Tugay Alıcı idaresinde piste çıkacak. 6 numara Past Paris'te bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine 4 numaralı Excavation isimli safkan Halil Kaplan idaresinde ekürü koşma avantajına sahip. 4 numaralı Excavation, 12 numaralı Wolf Hall isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Son iki isim vereceğim burada. 3 numaralı Cool Silver Onur Öztürk idaresinde piste çıkacak. Yine 10 numaralı Steam Class isimli safkan da benim bu koşuda sizlere önereceğim safkandır. Buraya da 7, 1, 6, 4, 3 ve 10 şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışta devam edecek. Burası da Yamak 2 arkadaşlarımıza ait bir yarış. Burada da öncelikle yine Ercan Çankaya'nın özellikle uyum sağlayacağını düşündüğüm bir safkan Kaptan Rio temsilcisi 6 numaralı Ağabatur bugün benim ilk şans vereceğim safkan olacaktır. Yine 3 numaralı 9 Ağaç. Esasen bu safkan iyi olması durumunda bu grubu rahat geçebilecek güç ve kapasiteye sahip bir isimdir. Sayın Enis Badışoğlu'na ait 3 numaralı 9 Ağacı bugün Yunus Emre Yüksel İdaresi'nde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 9 numaralı Freedom Flight özellikle son yarışlarında bir form yakaladı. İşlerini beğendiğim 9 numaralı Freedom Flight da bugün benim 3. şanslı safkanım olacak. Yine sırasıyla Bosporus temsilcisi 10 numaralı Winter Power, 12 numaralı Niğde Şahı ve 5 numaralı Özgür Reis bu grupta sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir diyerek Altılı Ganyan'ın 3. programın 6. koşusu olan 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak açık grup 3 mücadelesiyle devam edecek. Arkadaşlar bu ayakta gerçekten güzel bir yarış. Karacabey koşusu 133 bin lira değerinde bir yarış. Burada yine son yarışında sizlere banko isim olarak verdiğim Aya Bakan temsilcisi Altruma Keskin Şah Şişman Çizik İdaresi'nde piste çıkacak. Altruma Keskin Şah yine rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Bugün benim birinci şans vereceğim safkan olacaktır. Yine 3 numaralı Hızlı Ahmet son yarışında rakibiyle dişe diş hınca hınç mücadele verdi. İç kulvarda yaptığı mücadele takdire şayandı. Bugün yine Barış Kurdu idaresinde piste çıkacak. 3 numaralı Hızlı Ahmet'i ikinci şansı isim olarak öneriyorum. Yine Kurtel ekürüsüne ait 13 numaralı Havzalı Onur Öztürk idaresinde kaliteli safkan izlenimi veriyor. Bu safkan da bugün dikkat diyerek 3. şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 5 numaralı Javalin ve 4 numaralı İshak Bey. 4 numaralı İshak Bey de 8 numaralı Özak Bey isimli safkanla ekür olarak piste çıkacak sevgili yarışseverler diyerek ben Altıgan'ın 4. ayağına geçiyorum. Altıgan'ın 4. ayağı 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 8 yarışı. Ben özellikle bu rakiplerini bu mesafede rahat geçmesini beklediğim tecrübeli safkan Sayın Elif Kaya'ya ait Pleasant and Perfect'in tayı bugün Mehmet Kaya idaresinde kendi sahibi ile start alacak olan 2 numaralı Doğa Kanunu isimli safkanı bugün bu rakiplerinin yanında ben birinciliğe uzanmasını, rahat kazanmasını bekliyorum. Yarışsever arkadaşlarıma 2 numaralı Doğa Kanunu isimli safkanı Günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Özellikle son yarışında çok beğenimi kazanan bir isim var. Sayın Hatice Yıldız'a ait Mendip temsilcisi Lear White torunu 3 numaralı Startay. Son yarışın tekrar etmesi durumunda bugün Sinan Çetin idaresinde birinciliğe uzanabilir. Ben bugün 3 numara Startay'ı birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Bu safkana sıkı rakip olarak sıkı rakip olacağını düşündüğüm Yonguska temsilcisi 2 numaralı Lux'ları da Kadir Tokaçoğlu idaresinde ikinci şanslı isim olarak veriyorum ve burayı da 3-2 şeklinde değerlendiriyorum ve programın 9. koşusu altılı ganyanın son ayağı olan 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının uzun mesafede 2000 mesafede çim pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus bir yarış sevgili yarışseverler. Burada özellikle taylığından beri takip ettiğim bir isim, kalitesine inandığım bir isim, Dalhatov'un temsilcisi 7 numara Kamakaya düzelme yolunda arkadaşlar. Özellikle son yarışlarında çok etkili yarışlar çıkartıyor. Zaten sahibi de tartışmasız isim Sayın Ethem Kaya'ya ait iyi ellerde bakılan 7 numara Kamakaya'yı bugün Mahir Şahin idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 3 numaralı Malakka, bugün ekürü koşma avantajı bulunan Kaizbert temsilcisi benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine 3 numaralı Malakka, 4 numaralı Islah isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Yine 1 numaralı Can Özgü, kendisini unutturan safkan, grubun kaliteli ismi. Bu safkana bugün özellikle dikkat diyorum. Bir final torunu 1 numara Can Özgü, Muhammed Mir Bilgin idaresinde benim 3. şans vereceğim ismim olacak. Yine 5 numaralı Calibetay, Onur Öztürk idaresinde sonlarda etkili gelip bu yarışı kazanabilir. Bu safkanda dikkat diyorum. 4. şanslı isim olarak veriyorum. Yine 2 numaralı Gülfem ve yine Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkacak. 6 numaralı Aslan Seda'da benim bu koşuda sizlere önereceğim bomba isimlerdir ve ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Ufak altılı ganyan analizim arkadaşlar şu şekilde olacak. Altılı ganyanın ilk ayağında 7 numara Profond birinci şanslı ismim. 1 numara Business Class ikinci şans vereceğim isim. Yine 6 numara Past Paris, 4 numaralı Excavation, 3 numaralı Cool Silver, 10 numaralı Steam Kells isimli safkanlar sırasıyla önereceğim isimler. Ve ikinci ayakta da 6 numaralı A Batur, 3 numaralı 9 Ağaç, 9 numaralı Freedom Flight ve 10 numaralı Wind Power şeklinde 4 safkan düşürdüm. Altıgan 3. ayağında yine burayı 6 numaralı Keskin Şah, 3 numaralı Hızlı Ahmet, 13 numaralı Havzalı, 5 numaralı Javelin ve 4 numaralı İshak Bey şeklinde öneriyorum. Altıganın 4. ayağında 2 numaralı Doğa Kanunu tek. Altıganın 5. ayağında 3 numaralı Startay ve 2 numaralı Luxstar. Altıganın son ayağında da ben 7 numaralı Luxstar ve 3 numaralı Malakka şeklinde öneriyorum. Bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar dilerim. Özellikle kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz kanalımız çok hızlı bir şekilde artacaktır arkadaşlar. Bu konuda da emeklerimin karşılığında hepinizden destek bekliyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın.